İstesem şimdi, şu anda, onu da, sizi de toprağın dibine gömerim.
Cengiz.
Biliyorsunuz değil mi? Bundan sonra ben ne dersem, bana göre hareket edeceksiniz.
Cengiz.
Cengiz'im. Ne olur yapma böyle. Ben hiç alışkın değilim senin böyle olmana Cengiz'im. Vallahi bak içim parçalanıyor sen böyle olunca. Sen bana diyordun, geçti gitti diyordun. Geçti gitti işte bitti tamam. Hadi bir gül. Ne olur benim için bir gül. Bir kere gül. Hadi Cengiz. Cengiz.
Hazal buraya gel.
Cengiz.
Hazal gel buraya.
Cengiz.
Buraya gel dedim sana.
Bırak ne Cengiz yapma. Yine ya. Cengiz yap. Cengiz Allah aşkına. Cengiz.
Kes sesini! Kes sesini! Kes! Artık kaçmakla kurtulamazsın. O kulaklarını aç! Beni iyi dinle. Biz dün gece senin yüzünden geberiyorduk be, geberiyorduk! Bunların hepsi senin suçun.
Biraz başa saralım istersen ha, kimin suçuymuş?
Bir sus, bir sus! Biz kimseye karışıyor muyduk? He? Her haltın içine giren sensin. Sefasını çeken de sensin. Keyfini süren de sensin. Peki biz? Biz? Şu halimize bak! Şuraya bak! Sefalet içindeyiz. Bunun bedelini bize ödeyeceksin.
Nasıl ya?
Trink olarak nakit, cash.
Ne?
Para bulacaksın bana. Para bulacaksın bize. Para. Bana o kadar çok para bulacaksın ki ben bu yaşananları şıp diye unutacağım.
Hatta o kadar çok para bulacaksın ki o Haluk denen adam bizi bir daha böyle böcek gibi ezemeyecek. Gücü benim elime tıkır tıkır sayacaksın. Anlatabildim mi?
Ya ben sana o kadar parayı pat diye nasıl bulayım ya?
Artık ben orasını bilemem. O çok sevgili babaannene mi yalvarırsın? Şirketinden mi alırsın? Nereden bulursan bulacaksın, bir şekilde bulacaksın işte.
Kim bana o kadar parayı niye versin?
Artık o da senin marifetin. Bir şekilde bulacaksın. Anladın mı? Hadi bakayım. Taş taş. Çabuk. Duymadın beni! Çabuk bana para bul! Çabuk! Bana para bulacaksın, para! Çabuk! Çabuk! Marş marş!
Tamam.
Hadi!
Eşyalarımı alacağım be!
Bekleme yapma! Çabuk ol! Çabuk! Çabuk. Çabuk.